Bu videoda Minecraft oynuyorum ama özel oklar var. Çoklu oklar aynı anda birden fazla ok atarken TNT oku etrafı patlatıyor. Ve bütün okları birleştirerek iskelet ender ejderhasını öldürmeye çalışıyorum. Bu arada 300.000 abone olmaya çalışıyorum ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Aa! Sen ne yapıyorsun burada? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an normal oklarım var ama sana ne yapacağımı biliyorum. Özel oklar yapıp geleceğim iskelet. Şuradan bakalım ne üretebiliyorum. Çoklu ok. Birden fazla ok atar. Tamam, bu benim işime yarar. Tamam, bunu sol elime alıyorum. Gel bakalım. Oh! Yok artık. Başka hangi oklar var acaba? Balık oku mu? <laughs> Sonra TNT oku var. Sınırsız ok. Ender incisi oku, madenci oku, vampir oku mu? Mobların canlarını çeker. Şu an harika bir mod oynuyorum gerçekten. Şimdi karnım da acıktığı için bence balık oku yapabiliriz. Ne istiyor bizden? Çiğ somon, çiğ morina ve normal ok. Zaten normal okumuz var. O zaman birazcık balık avlayalım. Gerçi balık avlamam için benim bir kılıca ihtiyacım var. Neyse neyse, ben odun kırayım ya en iyisi. Bir dakika, iskelet sesi duyuyorum. Neredesiniz lan? Oh! Ne oluyor? Aa! Gel buraya. Gel. Aa, ölmüyorlar. <gasps> Aldım. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Yes. Sadece kum kırmaya çalışmıştım. Bu ne? Kaç kaç kaç. Canım çok az bu arada şu an. Şimdi öncelikle ben kafama ok yemişim. <laughs> Hem de iki tane ok yemişim kafama. Şurada hemen bir tane çalışma masası yapıyorum. Taş almayı unutmuşum. Evet, geldim, tamam. Şimdi bunlarla bir tane kazma alıyorum. Gerçi kılıç da üretmem lazım. Tamam tamam, hemen geliyorum. Bir tane balta yapacağım. Bir tane de kılıç yapacağım. Aynen, yeterli. Şöyle. Tada! 3 tane eşyam var şu an. Tamam, şimdi balık öldürmeye gidebiliriz. Wow, orada balıklar var. Gelin bakalım buraya. Aynen. Bana lazımsınız. Ok üreteceğim sizden. Sen de gel. Birazcık hızlanmam lazım sanırım. Şimdi biz bununla ne yapıyorduk? Balık oku yapıyorduk değil mi? Vurduğum mobları balığa dönüştürür diyor. 32 tane bundan alıyorum. Merak ettim şu an. Mesela burada herhangi bir mob var mı? Oha! Merhaba koyun. Geliyorum hemen. M mi? Aa! Balık M'ledi mi az önce, bana mı öyle geldi? Tamam tamam, şöyle suya doğru git. Ah, tamam. Şimdi bir dakika. Moblar balığa dönüyorsa eğer zararlı moblar da dönebiliyordur. O zaman öleceğim yerlerde bunu kullanabilirim. Çok mantıklı, evet. Ama benim birazcık karnım acıktı ve koşamıyorum. Tam bir köy bulsak iyi olacak. Şimdi bu balıklar işime yaramayacak sanırım. Başka bir üretimde kullanamayacağımıza göre yesem iyi olur. Çünkü koşmam lazım benim. Doyamadım abi. Ne yedim? Dünyadaki tüm balıkları yedim. Doyamadım hala. Portal. Evet evet, çok güzel oldu şu an portalı bulabilmemiz. Bayağı iyi oldu. Köy var aynen. Let's go. Tamam, önce bir portala gidelim. Ondan sonra köye gideriz. Sandıkta ne varmış? Oo, altın elma, bir tane obsidyen. Çakmak taşını da yanıma alıyorum. Bu ne ya, hepsine kaybolma laneti var. Neyse, burada alabileceğimiz başka bir şey yok. Köye gidelim ya. Bir sürü yemek lazım bize şu an. Şimdi selam abi, burada uzun boylu, kaslı, ondan sonra gri renkli biri var mı?
<laughs> Kötü şeyler söyledi bana. Gitmem gerektiğini falan söyledi. Tamam. İntikamımı alacağım ben. Burada olduğunu söylediler. Merhaba merhaba. Gel bakalım. Ne haber? Yani kötü şeyler söylemenin cezası diyebiliriz arkadaşlar bunu. Kaç tane demir gelmiş? 3 tane mi? Bak bu köyü pek sevmedim. Bana kötü şeyler söylüyorlar. 3 tane demir veriyorlar falan. Ben ne yapacağımı biliyorum. Tamam, şimdi artık burada kimse bana karışamaz. <laughs> Tamamdır, şu şekilde ekmeklerimizi de yapıyoruz ve oyunun sonuna kadar aç kalmıyoruz. Gayet güzel bir anlaşma. Anlaşma demişken köylüler olmayınca çok garip geldi bu köy ya. Ama bu köydeki en güzel, en beğendiğim şey ne biliyorsunuz mu? Siz de YouTube'dan abone olup yandaki zili açabilirsiniz. Bu sayede videolardan hemen haberdar olabiliyorsunuz. Açtığınız bildirim zilini yakınlaştık hemen. Şimdi başka üretebileceğimiz ok var mı acaba? Bir bakalım hemen. TNT okunu çok merak ediyorum. Patlatmak için üretildiği yazıyor üzerinde. Ve onun için 4 tane barut, bir tane de TNT lazım. Bunun için Temple'a gideceğiz. Madene gideceğiz. Bir sürü creeper keseceğiz falan filan. O zaman neyi bekliyoruz? Abi bize creeper lazım ama etrafta creeper yok. Bu arada öldüm. Öldüm arkadaşlar. Gerçi ben niye yay kullanmıyorum? <gasps> Aynen, balığa çevirebilirim bunları. Evet evet, çok mantıklı. Sushi isteyen var mı arkadaşlar? Sushi yaptım. Hazırlanmak üzere. Ben de o sırada sandığa bakayım. Oy, 6-7 tane demirimiz var. Ve barutlarımız da var. Çok güzel. Sushi hazırlanmış. Yiyecek varsa bu arada evet hemen beğeni atanlar arasından seçeceğim. Sushi'yi yollayacağım direkt. Gerçi ben sushi pek sevmem ama seven varsa yollayabiliriz, evet. Aa, creeper var. Benim kalkan üretmem lazım. Ne? Arkada bir tane daha var. Bu az önce gittiğimiz yer değil değil mi? Sanırım değil çünkü biz orada spawner'ı kırmıştık. Niye bu kadar çok zombi var? Yes, tamam. Evet, burada da barutlar var aynı şekilde. Barutumuz bol bol oldu. Şu an bize TNT lazım. Yani Temple'a gitmemiz gerekiyor. Ama ondan önce bence mağaradayken demir set olalım. Ne diyorsunuz? Bence mantıklı. Tamam, bu kadar demir yeter sanırım. Zaten 7 tane de pişmiş var. O... Hayır hayır hayır. Elmasa demiyorum. Bir yarasa var. Yarasa gel buraya. Oh! Bu ne? Vampir yarasa dişleri mi? Bir dakika, elması da alacağım ama bu ne? Üzerine hiçbir şey de yazmıyor. Bunu nasıl öğrenebiliriz? Vampir oku. Aa, vampir oku. 4 tane daha vampir yarasa dişi yerleştirirsek eğer ki vampir oku üretebiliyoruz ve onunla da mobların canlarını çekebiliriz. <gasps> Yarasa bulmam lazım. Bekle elmas, geleceğim. Yarasa bulamadım. <laughs> Tamam, elması alalım ve Temple'a gidelim. Yarasalar için geri döneceğim ama. Çok merak ettim şu an. Tamam, şuradan demirleri alalım. Toplamda 29 tane demirimiz var. O zaman nasılım? Bence harika duruyorum. Gel buraya. Balığa dönüşmedi, dur. Sol elime bunu almam lazım. Al. <laughs> Balığa dönüştü. Afiyet olsun.
Bana afiyet oldu. Tabii kazma yapmayı unuttum. Hemen onu da yapıyorum. Elması alıyorum. Oo, bir tane yokmuş. Hatta daha çıkar diye düşündüm. Neyse, artık Temple'a gidebiliriz. Bence artık çöl güncellenmeli ya. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? 1.21 güncellemesi geleceğinde Minecraft Live etkinliği olacak. Onu da Twitch'te canlı yayın olarak yapacağım. Aşağıda zaten linkler var. Oradan hemen Twitch'e de gelebilirsiniz. Yayın olacağını da duyururum. Sizce 1.21 güncellemesi ne olmalı? Bence End güncelleştirmesi olmalı. Niye diye sormayın lütfen. <laughs> Yani şey. Ha bu arada evet Temple'da buldum karşıda. Hemen içeriye girelim. O bir dakika. Ateş etme, ateş etme. Tamam, gel buraya, gel buraya. <laughs> Garip bir şekilde öldü. Şimdi buradan dikkatli inmeliyim. Evet. Tamam, süper. Mükemmel. <gasps> Büyülü altın elma. Büyülü altın elma çıktı. Şaka maka büyülü altın elma çıktı. Şunu da kıralım hemen. 3 tane daha elmas. Süper, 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 süper. Şimdi burada hemen TNT'leri alıyorum ve bunlarla beraber TNT oku yapabilirim. Birazdan bu TNT oku patlayınca neler olacak acaba? Ne olacak ki? Merak ettim şu an. Şöyle. Oh! Tamam, neyse en azından ölmedik. Bu da bir şeydir, bu da bir şeydir. Tamam, şimdi üretmediğim neler var mesela burada? Madenci oku yapabiliriz. 4 tane demir kazma ve 4 tane kömür. Aslında kolay. Sonra sınırsız ok var. Ve bunlar ne? Ha, tüm okları birleştirerek yapabileceğiz bunu. Süper güçlü yazıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz bile. Bence şu an üretebileceğimiz en mantıklı ok şu an madenci oku. Madenci okunu ürettikten sonra elmas okunu üretiriz ve yolumuza devam ederiz. O yüzden madene, yani yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Işınlanma cihazı bozulacak gerçekten ya. Böyle bir şey olamaz. Umarım cihaz bozulmaz. <laughs> Evet, şimdi bana birazcık demir lazım abi. Umarım daha fazlası vardır. Harika. Tamam, şimdi şu demirleri alalım hemen. Bununla madenci oku yaptığımızda aynen öyle. Şimdi bunu deneyeceğim. Attım. <gasps> Oo, bir dakika. <laughs> Ben bunları alayım hemen. Şöyle attım. Aa! Dur, tamam, sakin. Oh. Bir dakika. Galiba yarası öldürdük az önce yanlışlıkla. Alırım ben bunu. <laughs> Canım gidiyor bu arada ama elmas çıktı. Gel sen de. Oo, let's go. Kaç elmasım var şu an? 10 tane elmasım var. Aa, burada da elmas çıktı. Let's go. Tamam, o zaman birazcık elmas kasma zamanı. Oğlum bir sürü elmas çıkıyor. Şuraya bak, burada da var. Elmas çıktıkça çıkmaya başladı. Büyük bir ihtimal çok fazla bir alan kırdığı için bu kadar fazla gözüküyor. 28 elmas. Hatta burada da 2-3 tane var. 32 tane. Güzel. Bak burada kesin çıkacak. Let's go. Tamam, şimdi 35 tane elmas var. Bununla elmas ok üretiyorum. Bu ne işe yarayacak acaba? Üzerinde ne yazıyor? Öldürdüğü yaratıklardan elmas ve altın düşer. Hemen denemeye gidiyorum. Gel bakalım. <gasps> Elmas düşürdü. İskelet yok oldu ama. <laughs> Şimdi bir dakika. Gel bakalım. Oğlum ben böyle sabaha kadar elmas kasarım. Bir elmas, iki elmas, üç elmas, dört elmas, altı, aynen ve 7. Oh hayır. Oh.
Aa, tamam. Bak hep bir şey yapacağım da arkamdan creeper geliyor. Yeter artık. Şimdi 30 tane elmasımız vardı. Bakalım tüm moblardan ne kadar elmasımız oldu. Tamı tamına 47 tane. Yani 17 tane daha elmas çıkmış. Hatta bunu da bir 19 elmasa tamamladık. Güzel güzel. Bak bu kadar elmasım var. Hiç bu demir zırhlar güzel durmuyor. En iyisi bu şekilde elmas set olmak. Aa bir dakika. Yarasalar var orada. Durur musunuz? Lütfen. Aa öldürdüm. Tamam güzel. Bu arada 3 tane vampir yarasa dişleri oldu. Dördüncüyü de nereden bulabiliriz? Aa buradasın. Tamam hiç zor olmadı. Gel bakalım. Ölmedi. Nasıl ölmedi? Senin canın ne kadar? Ha gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yes. Dördüncüyü de aldık. 4 tane vampir yarası dişlerimiz var şu an. Şimdi vampir oku yapabiliriz. Mobların canlarını çeker diyor. Çok merak ediyorum. Mesela canım şu an 2 kalp az. Şuradaki creeper'a tutturursam İskelete tuttu ama 1,5 kalp canım arttı. Yani hem hasar vuruyorum hem de canım artıyor. Çok güzel. Şimdi üretmediğimiz hangi oklar kaldı? Hemen bakıyorum. Ender incisi oku kaldı. Sınırsız ok yapmak için hepsini yapmamız lazım zaten. Ve End kristali oku var. Tamam. End kristali oku için de End kristali mi lazım? End kristalini yapmak için bu arada şu an bir tane Ender incisi, gaz gözyaşı ve cam lazım. Hadi camlar kolay da diğerleri için Nether'a gitmemiz lazım. Aa burada bir tane gemi var. Girsem mi acaba? Bir dakika. O ne? Portal. Portala da bakarız. Tamam, tekneye de bakarız. Portala da bakarız. Evet. Bunlar ne lan? Neyse ya. Burada pek şansımız yoktu. Portala bakalım. Portal nerede? Aa orada. Su altında portal olduğu için pek işimize yaramaz diye düşünüyorum ama bakarız şimdi. 3 tane obsidyen güzel. 4 tane obsidyenimiz var. Şöyle yapsak. O tamam, güzel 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 ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bu portalı nasıl yakacağım ve tekne sen orada ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, bir şeyler deneyeceğiz şimdi. Şöyle geçsem. Aynen. Evet. Hadi. Tamam, su yok olmayacak. Hah, yok oldu, tamam. Şu ateş topu ve Nether, let's go. Evet. Bazaltta mıyız? Değiliz ama Gast. Evet, Gast işimize yarar. Merhaba Gast. Seni öldürmem lazım. Aa, aşağıda lav yok değil mi? Aşağıda lav var. Aşağıda lav var. Dur. Can çekiyorum senden. Can çekiyorum senden. Tamam, can çektim. Gel buraya Gast. Gel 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 gel. Çok kaos var. Tamam. Yaklaşmasını sağlamamız lazım. Bize yaklaşmalısın. Tamam mı? Buraya gel, buraya gel. Seni almam lazım. Aa buraya geldi. Hadi. Ha, hayır, hayır. Ya abi. Ya lava gitti ya. Uf abi, bu videoda sürekli habire bir iyi şeyler oluyor, bir kötü şeyler oluyor. Bu arada orada Fortress var. Dikkatli inmem lazım birazcık. O gaz gözyaşı. Oo, düşmemiş. Let's go. Fall damage'den ölmem değil mi? Ne olur ne olmaz, ben bunu bir yiyeyim de. Heh. Hop. Ben iyi ki yemişim. Yarım kalp canım falan kalabilirdi. Tamam, şimdi Fortress'a doğru gitmem lazım. Gaz gözyaşını aldık. Bu güzel bir haber çünkü gaz gözyaşını büyük bir ihtimal bulamazdım ben. Bir saat daha arasam.
Ah hayır. Hayır. Altın elma, altın elma, altın elma. Tamam şimdi güzel. Oraya nasıl gideceğim ben bu arada? Bloğum yetmeyecek. Hemen bakıyorum abi. Üretebileceğim ok var mı? Üretebileceğim. Aha, Ender incisi oku var. Tamam, Ender incisi oku da olur. Okun düştüğü yere ışınlanırsın. Çok iyi, tamam. Blok koymaya ihtiyacımız yok. Hadi gel. Hayır. Ha, nereye geldim? Tamam. Şuraya giderim. Oh! Lan dur. Ne oldu? Nasıl geldi buraya? Ciddiyim, hile kullanmıyorum. Hile falan yapmıyorum. Lan ne yapıyorsun sen? Dur. O nasıl buraya geldi? Bir dakika, bir dakika. Vurduğum mobları sana çeker. Ben oraya gidebilirim. Ya ama dur, gidemiyorum. Habire mobları tutuyor. Gel buraya. Aha, blaze çubuğu. Güzel. Tamam şimdi bak artık gidebilirim bence. Aha, aynen öyle. <gasps> Ha, hayır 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 hayır. Bir dakika durun. Hayır, gelme. Gelme, tamam. Büyülü altın elma. Büyülü altın elma, yanlışlıkla fırını açtım. <gasps> Yarım kalple kurtuldum. Tamam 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 tamam. Birazcık canımı doldurmam lazım sadece. Mobların canlarını çekebilirim. Birazcık hazırlıksız yakalandım sadece. Evet evet evet, güzel. Şu an canımı fullledim. Ateş direncim de varken hemen tüm blaze'leri yok etmem gerekiyor. Tamam, gelin bakalım. O tek attı. Spawner'ı yok etti. Ya abi, spawner yok olmasa güzeldi bu arada. Aynen. Hop, ben kendime de vuruyorum. Gel buraya. Aynen, let's go. Tamam bak bak bak, ne yapacağım sana biliyor musun? Gel bakalım. Aa, bu arada bu sushi değil çünkü Nether sıcak ya hani. Nether sıcak olduğu için pişmiş balık olacak şu an kendisi. Ya bir durur musun ya? Aa. Bu balık da biraz fazla kızaracak sanırım. Gelin buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Çoklu ok atıyorum, şuraya bak. Hiçbiri yaklaşamıyor. Oh, Wither kafasını da aldım. Abi bu videoda birazcık şanslıyım gibi sanki ha. Ne diyorsunuz? Şimdi de Bastion bulmamız lazım. Hop. Buraya tezgah kurdum bu arada. Umarım bana güzel güzel ender gözleri vereceksinizdir. Değil mi abiler? Aa hayır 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 hayır. Çıkma çıkma çıkma. Neyse zaten al. Aa, ender incisi var burada. Tamam, ender incisi kaç tane? 9 tane mi? Birazcık daha veremediniz mi ya? Aa dur, geliyorlar hala. Tamam, ben ender incilerini başka yöntemlerle bulacağım artık. Yapacak bir şey yok. Ben bu arada ender incisi ararken hızlı hızlı bununla beraber seyahat edebilirim. Tabi dikkatli olmam lazım. <laughs> Aha! Merhabalar. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Bu çoklu oku mesela Enderman'e atarsak işe yarar mı? Aa, yaramadı. Yani normal, doğal olarak tabii ki de. Bana birkaç tane Ender incisi lazım. Bak, düşman değilim. Sadece Ender incisi lazım. Neyse, yapacak bir şey yok. Oo, çok uzaksın. Gerçi benim ışınlayıcı okum var. Geliyorum. Ha, pardon. Işınlayıcı oku elime almayı unuttum. Merhaba Enderman. Geliyorum hemen yanına.
Ya yanmanı istemiyorum. Dur bekle bekle. Beni de yakacaksın. Evet, Ender incisi düşüremiyorum. Neyse, birazcık işleri hızlandırmamız lazım. Yes! 13.'yü de aldım. Normalde 12 tane yeter ama 13. de lazım. End kristali okunu üretmek için End kristali lazım. End kristalini üretmek için de Ender gözü, gaz gözyaşı ve camlar lazım. Evet, camları almak için normal dünyaya döneceğim. Hop. <clears throat> Niye geçmedik? Hop. <clears throat> Ne oluyor lan? Hop. Oh, tamam geldik. Aa, tam kumların üzerindeyiz tam da. Güzel. 8 tane kum lazım bize. Ve burada cam üreteceğiz. Evet, gerçekten sahilin yanında bu şekilde. Kaplumbağa ile beraber. Ne haber kaplumbağa? Pek pas vermiyor ama neyse. Evet, kumlar pişerken bu arada sizce ne diyeceğim? Abone olun diyeceğim değil mi? Zaten olmuyorsunuz, tamam söylemeyeceğim, tamam. Evet, camlarımız pişti mi? Aynen, aldım bunları. Bir tane end kristali üretiyorum ve bununla beraber end kristali oku üretiyorum. Bu ne? Ne diyor? Hızlı, lazer benzeri mermi. Mobları deler mi? Nasıl yani, mobları nasıl deliyor? Bence End'de deneyelim bunu. Hem End kristali oku olduğuna göre End kristalini patlatmaya yarıyordur herhalde diye düşünüyorum. Hatta tüm okları birleştirelim aynı zamanda. Tüm okları birleştirdiğimizde çünkü çok güzel bir şeyimiz vardı. Aynen, sınırsız ok. Tamam, şu an iki tane daha elmas olduğu için bunları koyarak iki tane daha sınırsız ok üretiyorum. Evet, şimdi bir daha göze atıyorum. Aynen, hala daha devam diyor. Güneşe doğru gidiyoruz abi. Aa, yürüyerek devam etmemiz gerekiyor. Tekneye de alışmıştım. Mağara oluşumuna bak. Oh, bir dakika. Stronghold'un taşları o. Ben de diyorum burası garip ve güzel gözüküyor. Evet, silverfish sesleri geliyor. Bu arada cidden bu tamamen şans. Hani bana inanmayanlar olacak. Ama gerçekten tamamen komple şans. Hatta küçük hızlandırılmış bir yerde koyabiliriz. Ya burası bu böyle ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Şu an çoğunuz kurgu yapıyor diyeceksiniz ama burası gerçekten kurgu değil. Bak, hızlandırılmış bir şekilde de koyacağım. Dümdüz geliyorum ve buraya geliyorum. O bu videoda cidden çok şanslıyım. Sadece bir tane göz varmış ama onun dışında şanslıyım bak şimdi. Gerçekten doğruya doğru. Şimdi hop. Evet. Bu videodaki özel ejderhayı kesmek için hadi let's go. Bakalım ejderha nasılmış? Abi iskelet ejderha var. Özel gücü var mı acaba? Umarım yoktur yani. Umarım. Şimdi elime hangi ok gelirse onunla beraber kuleleri patlatmaya çalışacağım. Evet. Abi kötü bir şey gelmesin. Tamam, kötü bir şey gelmedi. O bir dakika, madenci oku attım galiba. Aynen, madenci oku kırıyor, yok ediyor. Peki bir şey diyeceğim. End kristali oku ne işe yarıyor? Aa, End kristalini patlatmadı. O bir dakika, lazer gibi bir silah diyor. Ha, ejderhayı deneyebiliriz aynen.
Ejderhayı da delmiyor. Dolandırıldık galiba. <laughs> Neyse, başka neler var? TNT oku var. TNT okuyla mesela şu kuleyi patlatabiliriz. Tabi tutarsa. Aynen, let's go. Şunu da patlatalım. Çoklu okla beraber mesela patlatma ihtimalimiz daha yüksek. Balık okuyla mesela buna saldırırsak. Aa, balığa dönüştü mü peki? Ben onu merak ediyorum ama herhalde dönüşmedi yani, değil mi? Balığa dönüştüyse bu arada çok pis gülerim. Hadi. <gasps> Oğlum, End kristalini az önce balığa dönüştürdüm. Böyle bir şey olabilir mi ya? Herhalde tüm kuleler patladı gibi. Ne diyorsunuz? Hadi artık ejderhayı kesmeye gidelim. Tam TNT'lerle beraber saldıracağım bu arada. Ama patlamıyor. Dur. Şu şekilde. Aynen, altına doğru atarsak patlıyor. Tamam, başka ne olabilir? <gasps> Bir saniye. Elmas okla ejderhayı öldürürsek eğer ki altın ve elmas mı düşüyor? Ya da balığa çevirebilir miyiz ejderhayı acaba? <laughs> Tamam, bu birazcık garip olur ama ejderhayı balığa çevirirsem bu video biter. Gel bakalım. Aa, dönüşmedi ya. Hayallerim suya düştü şu an. Hayır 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 hayır. Harika. Ya sen kimi öldürüyorsun ya? Bak kimin öldüğünü şimdi göreceğiz. Gel. Gel buraya. Çoklu oklar atacağım sana. Aynen. Aa, bu arada ben bu oku denemeyi unuttum. Sınırsız ok, süper gücü 2 saniyede bir kullanabilirsin. Ha. Havai fişek atıyor. Bir dakika, bunu bir kendime denesem. Aa, bana vuruyor ama. Ejderhaya doğru düzgün hasar vurmuyor, bana vuruyor. Canı çok azaldı. Canı çok azaldı. Kesebilirim. Kalkma ya. Hayır. Lütfen. Hadi. Son vuruş. Let's go! İşte bu. Şuraya bak. Kocaman bir iskelet ejderha. Ve onu yendik. Aa. Enderman nereye gitti?